Sabah 1946 yılında Gaziyurt adıyla Osman Tuzcu tarafından kurulan bir yerel gazete. 2 Şubat'ta 78 yaşına bastı. O tarihten bugüne yayın hayatını kesintisiz sürdürdü. Ben 40 yıldan beri gazeteyi yönetiyorum. Türkiye'nin ilk kadın genel yayın yönetmeniyim. Bu zamana kadar tabii yerel bir gazete çıkarmak gerçekten zor ve meşakkatli bir iş. Ancak gazetecilik şeyinden, geleneğinden gelen bir ailenin gazetesi olduğu için uzun yıllar büyük fedakarlıklarla, işte matbaacılık sektöründen kazanılan paranın finansesiyle bugünlere kadar geldi. Fakat son yıllarda gerçekten hem ülkenin genel siyasi ve ekonomik tablosu hem de yerel bazda sorunların daha da katmerlenerek ağırlaşması nedeniyle uzun zamandan beri ben 40 yılını bu mesleğe vermiş bir insan olarak direnerek, büyük yüklerin altına girerek devam ettirdim. 2019 yılında gazetemizin sahibi Aykut Tuzcu'yu kaybettikten sonra bütün yük bana kaldı. Koşullar daha da ağırlaştı. Benim amacım Sabah'ı en azından 80 yaşına getirip öyle son noktayı koymaktı ama koşullar artık daha fazla direnmeme müsaade etmedi. Ben her zaman yerel gazeteciliği çok önemli ve anlamlı buldum. Şimdi İstanbul'da yaşayıp İstanbul'un koşullarında çalışan insanların Anadolu'yu, Anadolu insanını ve Anadolu gerçeğini anlaması, bunları bir gazeteci olarak sütunlarına, satırlarına yansıtması çok zor. Ben 1984 yılında Sabah'ta başladım. O süreç biliyorsunuz 12 Eylül askeri darbesinin hemen peşinden gelen bir süreçti. Ama ben şu son, özellikle son 10 yılda ki kadar antidemokratik, hukukun ayaklar altına alındığı, basın özgürlüğü diye bir şeyin kalmadığı bir süreç yaşamadım.
Bütün basın emekçileri, tabii burada mesleğini gerçekten mesleğinin sorumluluğunu yerine getirerek gerçek anlamda gazetecilik yapan insanlardan bahsediyorum. Koşullar çok ağırlaştı. Şimdi ben ilk yıllarımdan beri hep şunu savundum. Devletten para alan bir medya olmaz. Şimdi Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında çok belki de o dönemin koşullarında iyi niyetle hani basın güçlensin, işte demokrasinin dördüncü ayağı güçlü bir şekilde yaşasın diye bir devlet desteği oluşturulmuş. Fakat şu anda bu devlet desteği bir Demokles'in kılıcı gibi başınızda sallanıyor. Şimdi devletten resmi ilan alıyorsunuz, sonra da siyasi iktidarın aleyhine yazı yazacaksınız. Yani yazdırmazlar, yazdırmıyorlar. Ben devletten beslenen bir medya kabul edemiyorum. Şimdi bu resmi ilan hakkı, resmi ilan kurumu her neyse son derece çarpık bir sistem yarattı. Basını siyasi iktidarların tahakkümü altına soktu. Bu yaygın basında da böyle, yerel basında da böyle. Ki yerel basında bunu çok daha basın ilan kurumu nezdinde çok daha sıkı bir baskıyla uygulanıyor ve hissediyoruz. Ben mesela gazeteci olarak basın kartımı bana Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi niye veriyor? Benim şeyim var, cemiyetim var. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti bana o sarı basın kartını verebilir. Yani basını bir anlamda göbeğinden devlete bağımlı hale getirmişler ve onun için de sistem içinde bir takım çarpıklıklar yaratmış, doğurmuş. Şimdi bakın, bugün iktidardan beslenen bir basın var. Yani büyük çoğunluk böyle düzgün, dürüst, gerçek anlamda muhalefet yapan, ülkenin demokrasisini, hukukunu savunan bir avuç insan çok ağır sıkıntı içinde yaşıyor. Diğer taraftan bir grup basını devlet besliyor, ihya ediyor. Bunu yerel anlamda da yaşıyoruz. Mesela AKP'li belediyeler Gaziantep'teki gazetecileri besliyorlar. Hepsini aylığa maaşa bağlamışlar. Ben bunu belediye başkan yardımcısına söylediğimde burada siyaset yapıyoruz diyor adam. Yani siyaset yapmayı ahlaksızlığı teşvik etmek olarak görüyor. Böyle bir siyasi anlayış olabilir mi? Şimdi elbette 78 yıllık bir süreç, 40 yılımı ben bu süreçte geçirmişim. Tabii bu noktaya gelmek insanı çok sarsıyor, üzüyor. Yani basılı yayına son vermemek için gerçekten direndim. 2 aydan beri kendimi psikolojik olarak terapi ediyorum her gün. Bugün yapacağım, yarın yapacağım diye. Ama şu anda Gaziantep'te gazeteyi basan matbaanın da kapanma sürecine girdiğini öğrenince dedim ki evet, artık daha fazla direnmenin bir anlamı yok. Her şeyin belki bir sonu var. Ama dijitalde yayınımızı devam ettireceğiz diye kendimi birazcık o yönden teselli ediyorum. Olabildiğince yapabildiğim kadar sabahı dijital ortamda yaşatmaya gayret göstereceğim.